Vallahi bence Cihan'ı işe almakla çok mantıklı bir hareket yaptık. Adam işinin hakkını veriyor. Daha şimdiden yeni yatırım araştırmasına bile başlamış. Ferit sen beni duyuyor musun?
Ya Pelin'in anlattıkları kafama takılıyor da Engin.
Bana bak, yoksa sen hala ona karşı bir...
Hayır Engin, öyle bir şey yok. Ama hikayeyi sen de duydun. Demet kıza tuzak kurmuş. Sırf bizi ayırmak için, sırf onu lekelemek için.
Anladım. Sen de kendini suçluyorsun tabii haliyle. Keşke zamanında Pelin'e inansaydım diyorsun.
Pelin bu hikayedeki en mağdur kişi.
Sen de mağdursun. Demet bu tuzağı kurmasaydı belki şu anda da Pelin'le evliydin. Yani bu tabii iyi mi olur kötü mü olur onu bilemiyoruz da.
Ben bu olaydan sonra Pelin'i hayatımdan sildim. İzi kaldı elbet. Bir daha kimseye kolay kolay güvenemedim. Ama hayatıma devam ettim. Pelin öyle değil. Pelin bu lekeyle yaşamaya devam etti. Etrafında kimsesi kalmadı, yalnızlaştı, tutunacak kimsesi yoktu. Şuna eminim, Pelin benden çok daha zor günler geçirdi. Bir de tabii bebek. Tüm bu saçmalıklar yüzünden.
Ferit, ne olursa olsun kendini suçlama. Senin bir kabahatin yok. Hepsi Demet'in suçu.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Pelin İzmir'e dönmeden son bir kez konuşmak istiyorum onunla.
Telefon açsaydın.
Bayanım kaldığı oteli öğrenmiş, orada konuşurum.
Benim birkaç işim var, onları halledeceğim. Görüşürüz.
Tamam.
Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk.
Denizciğim, benim içeride biraz işim var. Sonra görüşürüz, olur mu?
Pelin hakkında konuşuyorduk.
Demet mi anlattı?
Yok hayır, Pelin'den öğrendim. Dün akşam bana uğradı.
Bugün artık dönecek İzmir'e.
Kötü olmuş bu aranızda olan şey. Yani öyle olmasaydı hayat bambaşka devam edebilirdi.
Haklısın. Ama bunu değiştirmek artık mümkün değil.
O yüzden şu an elimizde olanların kıymetini bilmek gerekiyor. Hayat benden Pelin'i aldı ama Nazlı'yı verdi. Bu açıdan bakınca kendimi şanslı hissediyorum.
Yine ne yapıp edip kazanmayı başardın değil mi? Yalnız unutma. Aranızdaki evlilik gerçek değil.
Şimdilik.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah Ferit, bak senden Pelin konusunda gerçekten çok özür diliyorum. İnan çok üzgünüm. Lütfen beni sadece birazcık dinler misin?
Hiçbir şey duymak istemiyorum. Söyleyeceğin şeyler umurumda değil.
Yapma.
Sen çok büyük bir yanlış yaptın Demet. Bunun özür telafisi yok.
Ferit, ben sadece seni çok sevdiğim için yaptım.
Yeter! Sen genç bir kızın hayatını mahvettin Demet. Benden aldıkların için değil ama Pelin'den aldıkların için seni asla affetmeyeceğim. Seninle yaşadığım her güne lanet olsun Demet. Lanet olsun.
Elinizdeki dosyada gördüğünüz gibi yaptığımız analizlere göre eğer kendi çimento fabrikamızın sahibi olursak yapılan inşaatlarda çok önemli kazanç sağlayabiliriz.
Can Bey, yeni bir fabrika yeni yük demek. Hesabınızı iyi yaptınız mı?
Evet Ferit Bey. Hatta önde gelen bazı çimento fabrikalarını incelemeye aldım. Bunlardan bir tanesinin durumu çok ilginç. Çok önemli kaynaklara sahip olmasına rağmen kendi iç anlaşmazlıkları yüzünden işler istedikleri gibi gitmiyor.
Teklif verirsek ilgilenebilirler yani.
Evet, kesinlikle ilgilenebilirler.
Düşünelim. Hemen karar vermeyelim. Siz incelemelerinize devam edin.
Tabii ki. İzninizle.
Teşekkür.
İyi çalışmalar.
Ne diyorsun? Söylediği şeyler mantıklı. Rakamlar da ortada.
Büyük bir karar. İyice düşünmeliyiz.
Aynen.
Tahir konusuyla ilgilendin mi?
İlgilendim. Polise kayıp başvurusu yaptık. Ama ne çıkar bilmiyorum.
Peki tır meselesi?
Avukatlarla konuştuk. Ama yeni bir haber yok. Ben de sana bir soru sorayım. Pelin'le ne konuştunuz?
Ben de şimdi odama geçip seni arayacaktım.
Neden, bir şey mi söyleyecektin?
Hayır, sen aradığında açamadım ya, o yüzden geri dönecektim.
İyi tamam. Çok tutmayacağım seni zaten. Yarın öğlen restoranda olman gerekiyor. Onu söyleyecektim.
Özel bir şey mi konuşacağız?
Hayır. Bir dergi çekim için gelecek. Senin de burada olman gerekiyor. Şimdi kapatmam lazım. Çok işim var.
Yeni marina inşaatı için proje ve çözüm ortağı bir mimarlık ofisi aradığınızı öğrenince kalktım geldim. Kötü mü yapmışım?
Yo, ben sadece şaşırdım seni görünce.
Neden? Bence bu proje için gayet uygun olabilirim. İşime ne kadar aşık olduğumu ve en az senin kadar titiz çalışmaya özen gösterdiğimi unutmuş olamazsın.
Hayır, tabii ki unutmadık. İşinde gerçek bir profesyonel olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz.
Hem bu proje herkese açık bir iş değil mi? Şirket şartnamesine uygun olduğu sürece teklif vermemde ne gibi bir sakınca olabilir?
Haklı.
Hem ayrı kaldığımız onca zamana hem de arkadaşlığımızın yeniden başlamasının hatırına bu proje şahane bir başlangıç olmaz mı?
Bence bunun için daha küçük ve sakin adımlar atmalıyız. Bir anda böyle büyük bir proje için birlikte çalışmak fazla büyük bir adım olabilir.
Ya Engin bir şey söylesene. Torpil istemiyorum ki. Küçük bir şans istiyorum sadece. İyi olan kazansın.
Neden olmasın Ferit? Pelin haklı yani, bu sonuçta herkese açık bir iş.
Öyle olsun, tamam. O zaman kolay gelsin sana. Bir an önce çalışmaya başlamak istersin herhalde.
Evet, acil çalışmaya başlamam lazım ama öncesinde Zeynep'le Demir'i ziyarete gitmek istiyorum. Bana yerini tarif etseniz yeterli, ben bir şekilde bulurum.
Ben götürürüm seni Pelin. İşlerden fırsat bulup ne zamandır gidemedim zaten. Ben de gitmek istiyordum.
Ferit Bey gecikti.
Trafiğe takılmıştır. Birazdan burada olur.
Ferit Bey'le baş başa toplanacağız sanıyordum.
Bu projenin takibini artık ben yapıyorum. Ferit Bey benim bulunmamı özellikle istedi.
Ne diyorsun peki bu Rusya işine? Yarın son teklifi vereceğiz.
Bu konuda benim fikir sunmam çok doğru olmayabilir. Sonuçta siz bu işleri benden çok daha iyi biliyorsunuz.
Evet ama daha önce böyle büyüklükte bir işe girmedim. Açıkçası gözüm korkuyor.
Haklısınız. Sözleşmenin yükümlülükleri çok ağır. En ufak bir gecikmenin sonucu sizin için çok ağır olabilir. Yoksa çekiliyor musunuz?
Ama bu Ferit Bey'i mutlu etmeyecek.
Çok zor durumda kalacağı kesin.
Yalçın Bey.
Ferit Bey.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Sizi eşim Nazlı ile tanıştırayım. Kendisi bu gece bize eşlik edecek.
Bu ne güzel sürpriz. Çok memnun oldum hanımefendi. Şeref verdiniz.
Çok memnun oldum. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Buyurun Nazlı Hanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hayatım.
Yalçın Bey, biz bu baraj ihalesine 3 sene önce girdik. Herkes teker teker elendi. Bir tek biz ayakta kaldık. Ben, siz ve Rus ortağımız. Artık pazarlıklarda son noktaya geldik. Bu hafta son teklifi vereceğiz. Böyle son anda çekilemezsiniz Yalçın Bey. Bu beni çok zor durumda bırakır.
Anlıyorum. Ancak bu yükün altına girmek istediğimden emin değilim. Uykularım kaçıyor. Korkuyorum.
Bizim üstlendiğimiz sorumluluklar sizinkinden kat kat fazla. Hem siz yurt içinde defalarca bu tip işler yaptınız. Biz bu yola birlikte çıktık Yalçın Bey. Lütfen kararınızı tekrar gözden geçirin.
Maalesef ben bu riske girmek istemiyorum. Bilmediğim sularda maceraya atılamam.
Ferit Bey isterseniz sözleşmenin feshini yarın ayarlayabilirim.
Yalçın Bey, somonunuz lezzetli mi?
Efendim?
Somonunuz lezzetli mi?
Evet, fena değil.
Muhtemelen bu somon Norveç'te yakalandı. Kendi sularında yüzerken. Şimdi sizin tabağınızda.
Dünyanın kuralı bu.
Bence de. İşte bu yüzden hepimiz büyümek, yeni yollar keşfetmek, yeni maceralara atılmak zorundayız.
Nazlı haklı. Biz olduğumuz yerde kalırsak ya birisi gelir bizi geçer, ya birisi gelip bizi yer. Ticarette büyümek bir tercih değil, mecburiyettir.
Önünüzde iyi bir fırsat var. Güzel bir yol. Hem şanslısınız ki yol arkadaşınız çok güvenilir.
Ferit Bey'in rahmetli babasını tanırım ben. Beraber çok iş yaptık.
Yalçın Bey, bence tedirgin olmanızı gerektirecek bir durum yok. Siz kendinize, yolunuza, yol arkadaşınıza güvenin yeter. Gerisi zaten gelir.
Rus ortağımızın network'ü çok iyi. Projeyle ilgili bütün fizibilite çalışmaları yapıldı. Yerel bir takım zorluklar var ama aşılmayacak şeyler değiller. Söyleyin Yalçın Bey, beraber miyiz?
Beraberiz.
Demek restoranınız var.
Evet.
Şimdi daha iyi anlıyorum. O fikirlerin, ikna kabiliyetinizin nereden geldiğini. İş hayatının içerisinde olduğunuzu tahmin etmeliydim.
Teşekkür ederim.
Nazlı aynı zamanda çok başarılı bir şef.
Harika. O zaman bir akşam restorana gelmemiz şart oldu.
Ne zaman isterseniz.
Meride balıkta var mı?
Evet var. Ama benim tarifim biraz farklı. Ben tarhanayla marine ediyorum.
Tarhana mı? Hiç duymamıştım.
Mutlaka denemelisiniz.
Ferit'ciğim seni tebrik ediyorum. Çok şanslısın. Nazlı Hanım hem güzel, hem zeki, hem de başarılı.
Çok şanslıyım gerçekten.
Cihan Bey, romantik çiftimizi bizi baş başa bırakalım.
Haklısınız.
Müsaadenizle.
Yalçın Bey kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Çok memnun oldum Yalçın Bey.
Ben de çok memnun oldum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Can Bey görüşürüz.
İyi akşamlar. Görüşürüz. Buyurun.
Teşekkürler.
Ne?
Tam her şey bitti dediğim anda bir anda ortaya çıkıp beni kurtardın.
Abartma. Yalçın Bey'in kafası biraz karışıktı. Ben de zihnini açtım.
İyi ki seni bu iş yemeğine getirmişim.
Ben iyi ki seninle evlenmişim.
İyi ki. Sanki dünya daha güzel bir yer.
Oo, şair bile olmuşsun sen.
Yok şair olamam da fena halde aşık oldum kesin.
Bu eski haber. Yeni haber bunu kabul etmen. İkiniz de az inatçı değilsiniz ha.
Direnmekten o kadar yorulmuşuz ki. Ne kadar gereksizmiş.
Boşu boşuna üzdünüz birbirinizi. Önce o kaçtı durdu. Ondan sonra seni affetmeyeceğim diye tutturdun.
Belki de böylesi daha iyi oldu. Birbirimizi en zor taraflarımızla tanımış olduk.
Sonunda dişine göre birini buldun ha Ferit Aslan. Seni uzun zamandır böyle mutlu görmemiştim. Hatta ben seni hiç bu kadar mutlu görmedim galiba ya.
İçimde var olduğunun farkında bile olmadığım bir savaş varmış. Nazlı ile birlikte o savaşa son vermişim gibi hissediyorum.
Şimdi bir ara verdiler. Birazdan sizi toplantı odasına alacağız. Ama isterseniz burada bekleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Pelin Turan. Demek rakiplerimle yarışmaya hazırım diyorsun.
Hazırım. Karar aşamasında senin de desteğini bekliyorum Demetciğim.
Pelin'cim, takdir edersin ki içeride sana muhalefet edeceğim. Çünkü sen söz konusu olduğunda işin bile olsa olumlu bir şey konuşursam Ferit bundan şüphelenecektir, değil mi?
Problem yok. Ben her zamanki gibi kendime de güveniyorum.
Tatlım, istersen kendine çok fazla güvenme. Evet, Hakan'la çok iyi hazırlanmış olabilirsiniz. Hatta bu işi alabilirsin de. Ama bu Ferit'in kalbini kazanacağın manasına gelmez.
Ben Ferit'i gayet iyi tanıyorum tatlım. Beni merak etme sen. Ama bana yaptıkların ortaya çıktıktan sonra hala onunla bir şansın olduğunu düşünüyorsan o kadar da akıllı değilmişsindir.
Pelin, bak ben senin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Emin ol, Ferit de bunu en yakın zamanda anlayacaktır.
Hala umudunu kaybetmiyorsun Demetciğim. Ama biliyor musun? Bazen en büyük acıları tatmamızın nedeni umuttur. Kendimden biliyorum.
<clears throat> Demet Hanım, Pelin Hanım, sunum için sizi alabiliriz. Engin Bey ve Ferit Bey de birazdan geliyorlar.
Doğayla bütünleşmiş detayları binaları daha da görünmez kılıyor. Böylece tesisin hem kullanıcılar hem ziyaretçiler tarafından daha çabuk kabul göreceğine inanıyoruz. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Pelin Hanım'dan sonra kim var?
Pelin Hanım son teklifti Ferit Bey.
Bana 5 şirket var demiştiniz.
Evet, öyleydi ama bu sabah öğrendik ki iki tanesi çekilmiş. Diğer ikisini de gördün zaten. Berbatlar.
Siz ne dersiniz Can Bey?
Vallahi Ferit Bey, durum ortada. İlk sunulan proje çok eksik. Vaat ettikleri şeyi yapabileceklerine pek inanmıyorum açıkçası. Diğeri de
kötü, kullanışsız. Mezuniyet projesi gibi.
Haklısınız. Geçmişlerine bakınca bu şirketler beni de büyük hayal kırıklığına uğrattı.
Maalesef. Ama Pelin Hanım'ın projesi...
Pelin Hanım'ın projesinin hiçbir özelliği yok. Ve bildiğimiz kadarıyla çok kısa sürede hazırlandı. Yani ben şahsen ilk sunulan projeye şans verme taraftarıyım. Düzeltme isteyelim, teminat isteyelim.
Öyle düzeltmeyle teminatla olacak iş gibi gözükmüyor Demet. Yani şu an baktığımız zaman elimizdeki en iyi teklif Pelin Turan'ın projesi.
O zaman elimizdekileri çeşitlendirelim. Tekliflerin sayısını az bulduğumuz için başvuru süresini uzattığımızı söyleyelim. Daha fazla başvuru alalım.
Çocuk oyuncağı mı Demet bu? Bu ihalenin sonuçlanmasını bekleyen koca bir organizasyon var ya.
Pelin Hanım. Biraz bekleyebilir misiniz? Ferit Bey sizinle bir şey konuşacak.
Tabii.
Pelin, tebrikler. Proje senin.
Gerçekten mi?
Tebrik ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. Pardon. Biraz fazla tepki gösterdim sanırım. Böyle zamanlarda profesyonelliği bir kenara bırakıp amatör heyecanım ön plana çıkıyor.
Teşekkür edecek bir şey yok Pelin. Eşit şartlarda yarıştım ve kazandım. Tebrikler. Umarım güzel bir çalışma süreci olur.
Öyle olacağından eminim.
Haftaya bir yemek düzenleyelim. Sen ve ekibin bizim ekipte tanışsın. Bundan sonraki süreçte yoğun bir mesaimiz olacak.
Vay be. Babaanne yüzüğüyle evlenme teklifi ha? Bu sefer gerçek herhalde.
Gerçek hem de nasıl.
Hiç düşünemezdim senin bu kadar romantik biri olacağını ha. Aile yüzüğü falan. Bu yüzük kasadan ne Demet için çıktı ne Pelin için.
Nazlı farklı. Babaannem bu yüzüğü bana verirken bir soru sormuştu. Neden insanlar evlilik yüzüklerini sol ellerinin parmaklarına takarlar diye. Bilememiştim. Demişti ki, insanlar eski çağlardan beri o parmaktan kalbe bir yol olduğuna inanırlarmış. Sen de bu yüzüğü kalpten bağlanacağın birine ver demişti.
Sen de sonunda kalpten bağlandığın birini buldun.
Evet.
Nasıl evlenme teklif edeceksin? Yani çünkü yalandan da olsa bir kere ettin. Şimdi daha yaratıcı olman gerekecek.
Evde olacağız.
Ya ortak daha yaratıcı olman lazım diyorum. Evde diyorsun. Ya bir organizasyon falan bir şey yapsaydık.
O ev, o mutfak bizim için en özel yer Engin. Hem böylesi daha iyi. Hiç beklemediği anda sürpriz olacak.
Leman teyzeyle Bulut ne olacak? Tepsi mi tutacak onlar?
İşte orada sana çok iş düşüyor Engin. Birkaç saatliğine de olsa annemle Bulut'u oyalaman lazım. Sen onları dışarı çıkartamazsan benim Nazlı'yı çıkartmam gerekecek.
Tamam sen merak etme. O iş bende. Sen ne dedin de yapmadım ben bu zamana kadar.
Siz konuştuğumuz gibi hazırlanıp tam vaktinde orada olun yeter. Tamam, teşekkürler.
Her şey yolunda, tamamdır. Levan teyzemle bizim mekana gidiyoruz. Bulut'u da alıyoruz. Ben buradan erken çıkar sana geçerim. Oyalanmadan alırım onları evden.
Sağ ol ortak. Ha.
Ben konuşurum hem annenle. Nazlı'dan bahsederim. Birbirinizi ne kadar çok sevdiğinizi anlatırım. Annen sonuçta senin. İkna olacaktır elbet, mutlu olmanı ister.
Umarım.
Her şey hazır mı?
Sen annemle Bulut'u al yeter, gerisi kolay.
Dostum, her şey gönlünüzce olsun. İkiniz de mutlu olmayı çok hak ediyorsunuz.
Olacağız Engin. Teşekkürler.